Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün bonus bir video çekeyim dedim. Bugün akşam yüklenecek bir video. Burası benim mabedim. Çok mutluyum dostlar. Gerçekten ama gerçekten çok mutluyum. Huzur buluyorum. Şu tavşanlara bakın dostlar. <laughs> Maşallah, Allah esirgesin. Renklere bakın, rengarenk. Allah esirgesin, Allah esirgesin. Fıstık, ne yapıyorsun sen? Obur burada. Kardeşleri burada. Kuşlarımız burada. Şuraya uçup iniyorlar, uçup iniyorlar. Hatta ilerleyen zamanlarda, bu videonun ilerleyen zamanında iki tane kuşumuzu e, uçuracağım. Kaçmaz diye umut ediyorum. Uçuracağım kuşların ikisi de daha önce kaçtılar ama bu sefer kaçmayacaklardır diyelim. Angutumuz burada. Tavuklarımız burada ev artıklarını yiyorlar. Şurada ekmekleri biriktiriyoruz. Şu kö- içeride görmüş olduğunuz e, kovanın içine koyuyorum, ıslıyorum. Günlük veriyorum dostlar. Kanat seslerini duyuyorsunuz. Maşallah, maşallah, maşallah. Size bir şey söyleyeyim dostlar. Şu ortamı hiçbir şeye değişmem. İnsanlardan uzak, streslerden, stresten uzak bir hayat sürmek hepimizin hakkı. Gördüğünüz gibi tavşanlar, tavuklar, kuşlar, baf brahmalar, kaliteli baf brahmalar. Bu arada hemen şöyle bir içeriden göstereyim. Sonra bir de dışarıdan nereye kadar uzandığını göstereceğim size. Belki karanlık olabilir. Kusuruma bakmayın. Şu deliği görüyorsunuz değil mi? Bu delik nereye kadar? Çık sen burada, ne işin var senin? Çık dışarı. <laughs> Şapşik. O delik şuralara falan geldi dostlar.
Tam olarak burada. Bakın şuradan da hatta bir delinmiş gördüğünüz gibi. Şöyle geliyor. Şu ayağımın olduğu bölüme kadar uzanıyor. Herhalde oraya dişimiz ikinci yavrusunu yapacak diye düşünüyorum. Çünkü eşleşme yaptığını gördüm sarı tavşanla. Eşleşme yaptı. Daha yavru tavşanlar büyümeden yine büyük ihtimal hamile kalacak. Behlül yine iş başında. Şurada görüyorsunuz. Şimdi şu beyazı uçuracağız. Beyazı. Bir de şu yavruyu, platin yavruyu. Şunu uçuracağız. Tabii ki yakalayabilirsek uçuracağız. Tavşanlar, küçük tavşanlar bahçemizi keşfediyorlar. Çok güzel kanat sesleri var. Çok güzel. Daha yem vermedim bilerek. Birazdan uçuracağım için. Şu erkek limona daha bir eş bulamadık. İnternetten de arıyorum. Ee, dişi limon taklacı satlık veya satan varsa lütfen tarafıma bildirsin. Allah esirgesin, Allah esirgesin. Çok mutluyum dostlar. Yani buraya geldiğimde huzur buluyorum. Bu arada şu gördüğünüz tavuğumuz gurk. Şu tavuğumuz gurk. Ee, kaz yumurtasının üzerine yatıyor. Diğeri de kaz yumurtalarının üzerine yatıyordu. Ee, ama herhalde gurkluktan onu vazgeçireceğim. Niye derseniz çok ciddi zayıfladı. Ee, kendisini tehlikeye atmak istemiyorum. Türkiye'deki en büyük brahmalardan biri. Bakın standart demiyorum. Büyük diyorum. En büyüğü de demiyorum. Sadece iddialı brahmalardan biri büyüklük olarak. Çok büyük bir brahma. Onlardan yavru almak istiyoruz. Dev brahmalar üretmek istiyoruz. Tabii ki Zeki ile eşleyerek, Metin'le değil. Şey inmedi. Bizim heh, şuraya inmiş. Bunu yakalayabilirsem yakalayacağım. Çünkü o biraz ele alışkın.
Onu ancak şöyle yakalayacağız dostlar. Buradaki yarkalarımızı dışarı alacağız. Şöyle çıkaracağız. Çık bakalım. Çık. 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 Yürü. Korktular tavşanlar da. Şöyle buğdayımızı alalım. Biraz yem attıktan sonra aşağı ineceklerdir. Biz de kendilerini tutacağız. Yavru daha inmedi. İnsin, ikisini bir tutup uçuracağım. İndi. Şöyle kamerayı sabitledikten sonra gidip yavruları tutacağım. Ayşe'ciğim bir saniye kızım.
Baba beni de kapıyı açtın. Ben içine gideceğim kümese.
Evet, birisi beyaz taklacı, birisi platin taklacı. Huzurunuza ilk defa ikisini bir uçuracağım. Bakalım uçacaklar mı, kaçacaklar mı? Bize de sürpriz olacak. Şöyle beni takip ederseniz. Kuşları çekmeye çalış. Ver ver bana. Evet dostlar, uçuyorlar şu anda. Geri kondular galiba. Neyse, en azından En azından kümesi öğrenmişler. Uçmadılar ama kümesi öğrendiler. Bu arada şurada da bir tane dostumuz uçuruyor. Onlara karışmasın veya onlar buraya gelmesin. Ayıp olmasın. İlk denemede en azından biraz uçtular. En azından evet tanıyorlar diyelim. Şimdi bu ufak, ufak zıpırcıkları kümesimize tekrardan alacağız. Çünkü kedi her an kapabilir. Şöyle yakından da göstereyim şunları. Şu beyaza bak, beyaza. Şu beyaza bak, beyaza. Maşallah maşallah maşallah. Allah esirgesin. Yeşilimsi bir renk var bunda da. Bu babaya çekmiş sarı. Anneye çeken var. Bakın Allah esirgesin. Süper bir renk. Süper süper. Renk bozulmazsa çok güzel bir rengi var. Kızım tavşanları gördün mü Aysel Ece? Obur kardeşini kovalıyor. Hadi git yakalamaya çalış bakalım. Sev biraz. Hadi sev kızım.
Şimdi korkuyorlar ama. Şimdi korkuyorlar.
Korkuyorlar mı? Elleyebilirsin. Maşallah maşallah. Mutlu oldular dostlar. Dışarı çıkıyorlar. Bakın zıp zıp geziyorlar. Bu tavşanlar için iyi bir şey. Yani mutluluk hormonu salgılıyorlar. Mutlu olan hayvanlar da daha sağlıklı olurlar biliyorsunuz. Evet dostlar. Bugünlük bizden bu kadar. Öyle bir bonus video çekeyim dedim. Hepinizi çok seviyorum. Desteğinizi esirgemediğiniz için Allah razı olsun. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.